Vallahi yani on altı yıl oldu abi.
İskender, kaç yıldır buradasın? Buraya ilk defa geliyorsun değil mi?
Hakikaten ilk defa gördüm, sağ olsun Mehmet kardeşimiz sayesinde geldik.
Ya Mehmet olmasa buraya bilmeyecek.
Yok, bilmiyordum.
Mehmet, sen kaç senedir buradasın? İki mi?
Abi iki buçuk.
Bak gördün mü abi?
Mehmet benden daha çok geziyor.
Abi hepimiz birbirimizden bir şeyler öğrenebiliriz değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Ve ne kadar tren de geçiyor buradan. Bak böyle Calgary'nin burası downtown'a var mı? Bir on dakika. on dakika. Böyle nehir. Burada çok güzel bir kafe. Bisiklet yolları burada. Nehir akıyor. Bak orada insanlar mangal yapıyorlar. İnsanlar yürüyorlar burada. Çok güzel.